Kusuruma bakmayın benim dostlar. Bağışlayın beni. Ben davullara, bayraklara aldırmayan bir padişahın yoluna düşmüşüm. Deli divane olmuşum. Çok uzaklardan yürüyen biri gibiyim ben. Çok uzaklardan geçen bir hayal gibi. Ama yok da sayılmam. Var olan bir şeyim ben. Hadi ben bensiz geleyim. Sen sensiz gel. Ne varsa şu ırmağın içinde var. Soyunalım iki can. Dalalım şu ırmağa. Hadi. Bu kupkuru yerde yakınmadan gayrı ne gördük? Bu kupkuru yerde ne gördük zulümden gayrı? Bu ırmakta ne ölmek var bize. Bu ırmakta ne gam var, ne keder var, ne dert. Bu ırmak alabildiğine yaşamaktan, bu ırmak iyilikten, cömertlikten ibaret. Durma, çabuk gel. Gelmem deme. Ne evet demek yaraşır sana, ne hayır. Senin şanına sadece gelmek yaraşır.